Modifiye işine şimdi biz erkek evladıyız. Yani bir Barbie bebeğimiz olmadı. Hep böyle oyuncak arabalarımız oldu. O yüzden dolayı küçüklükten beri hevesliydik. Normal standart bir arabaya da bindiğimde bir zevk almıyorum. Şimdi arkadaşlar biraz iddialı olacak belki ama çok 36 gördüm. Gerçekten çok gördüm. Çok cabrio da gördüm. Sırf kabriyolardan bahsedeyim. Yani araba benim olduğu için demiyorum. Araba benim olmadan önce de aynı şeyi söylüyordum. İçi olsun, dışı olsun, motoru olsun, alt takımı olsun. Her şeyine kefilim. İstediğiniz 36 ile yan yana koyabiliriz. Hiç önemi yok. Yani ben arabama sonuna kadar o konuda güveniyorum. Her konuda. Gidiş konusunda, yanlama konusunda, duruş konusunda. Ben bu arada iddia ediyorum. Tek marşta Almanya'ya gider gelirim. Tek marşta. Tek marşta. Yapacağım tek şey arkaya iki tane sıfır lastik almak. Başka hiçbir şey değil. Olay bu. Kışın bu arabaya nasıl binilir? Kışın bu arabaya binilmez arkadaşlar. Şöyle bir mevzu olur. Ben böyle bir karda çıkacağım. Karda hep böyle bir hayalim vardı. Hatta üstünü de açacağım. Arkadan da biri bizi video çekecek. Şöyle bir sağa sola gezeceğiz bakalım. Onun harici kışın bu araba dükkanda zaten. Bu arabayı garajı olmayan almasın bence. Tentenin kronik sorunu. Ya ben aldığımdan beri hiç başıma tente ile ilgili bir şey gelmedi. Şey oldu sadece bir ara. Bu açılırken bir takıldı. Teknik oto var Ahmet abi. Ona götürdüm. İki tane çekiç vurdu. Düzeldi. O günden beri de hiçbir sıkıntım yok. Normal ben arabayı yıkar gibi tenteyi yıkıyorum. Ama sürekli yıkamıyorum tabii. Çok şükür bugüne kadar da içine hiçbir şekilde su almadı. Mesela daha yeni siz gelmeden önce benzinliğe gittim geldim arabayla. Yağmur nasıl var biliyorsunuz. Hiç damla su almadı arabanın içine. Sağlıklı o konuda da. Benim aracım 97 model. Normalde fabrikadan tam otomatik olarak çıkıyor. Ama tam otomatikler biraz böyle arıza verme olasılığı yarı otomatiğe göre biraz fazla. Neyden dolayı bilmiyorum ama benim aracım yarı otomatik tenteye sahip şu anda. Değiştirmişler yani. Tentenin bakımları var. Her şeyin bakımları var. Deri koltuğun bakımları var. Ya çok arabaya bakmak gerçekten biraz şey istiyor. Hem maddiyat hem de ilgi istiyor. Aynı bebek gibi. Çünkü deriler çatlıyor. Tentenin bakımı var.
Biraz zaman ve emek, para. Hepsinin bir bakımı var. Şimdi arabaya bineceğim zaten akşamından belli olur. Ona göre tişörtümü ütülerim, pantolonumu, ayakkabımı ayarlarım, binerim. Gelirim ilk başta arabayı güzel bir yıkarım, parlatırım. Lastik, jant, içi, dışı tertemiz olur. Ondan sonra gezeceğim yerler zaten belli. Genellikle Etlik olsun, Çayyolu olsun, Keçiören olsun. Bir turlarım şöyle. Sabahtan akşama kadar gezerim ama arabayla. Yatırmam öyle bir yere gidip. <laughs> Ya yaşamadım reisim. Gerçekten yaşamadım. Çünkü benim arabamın hani arızalı olan bir yeri yok. Bu benim ilk 36'm. İlk BMW'm değil. Ben hep BMW'ye biniyorum ama ilk 36'm. Hatta biz kardeşimle de arada sırada konuşuyoruz. Yani ben bu arabayı bir gün satarsam Allah sattırmasın da ben bu işi zirvede bırakırım. Yani çevremde çok 36 kullanıcısı var. Benim arabamda herhangi bir sorun yok. O yüzden dolayı herhangi bir sorunu nasıl çözebiliriz? Onun hakkında da bir bilgim yok. 36 hakkında olsun. Çünkü sorun yok arabamda. 36 kabriyosu olsun, sedan olsun, kupesi olsun. Önerdiğim tek şey arkadaşlar şu. Paranız varsa ya iyisini alın ya da hiç almayın. Gidin senin bir tane hatasız palyon gibi bir araba alsınlar, binsinler kafaları rahat bir şekilde. Çünkü alırsın, kaporta boyasıydı, iç koltuklarıydı, motoruydu, egzozuydu. Yani bu sonu yok bunun, bitmiyor. Dünya kadar para harcarsın, yıllarını geçirirsin, yine de bitiremezsin. Hazır alsınlar, parayı verip alsınlar, acımasınlar. Ben bu arabayı alırken 0 turuncu RS paket otomatik Clio'mu verdim. Yani acımadım, verdim. 30 bindeydi daha arabam. Onun da yani nasıl söyleyeyim sana, artık onun şeyini mi görüyoruz, faydasını görüyoruz demek ki onun. Çünkü 300'e de vardı, 400'e de vardı ben bu arabayı alırken cabrio. Ben gittim en pahalıdan aldım. O yüzden başım ağrımıyor çok şükür. Kanka M52 araba, dediğim gibi çevremde de çok var 36 kullanıcısı. M52'nin çok sorunu var diyorlar. M50 daha sağlıklı diyorlar. M52'yi yatırdığın zaman bozulur diyorlar. Yağ yakar diyorlar. Yok yani itici vurur diyorlar. Benim arabam yattığı zaman doluyor, yatmadığı zaman doluyor. Benim arabamda 10-40 Liqui Moly yağ var. İtici sesiymiş, yağ yakmasıymış, enjektör işlemesiymiş. Benim arabamda yok. O yüzden öyle bir sorun başıma hiç de gelmedi. Sağlıklı, buradan neyi anlıyoruz? Sağlıklı bir M52'de herhangi bir sıkıntı yok. O kadar basit.
Modifiye işine şimdi biz erkek evladıyız. Yani bir Barbie bebeğimiz olmadı. Hep böyle oyuncak arabalarımız oldu. O yüzden dolayı küçüklükten beri hevesliydik. Normal standart bir arabaya da bindiğimde bir zevk almıyorum. Yani standart bir F10 bile olsa, G20, G30 bile olsa zevk almıyorum. Ha, bu araba modifiyeli mi? Değil. Bu araba orijinal. Fabrikadan çıktığı gibi duruyor. Ama ya bunun da bu yanı güzel. Benim için modifiyesi bunun da bu. Çünkü hani yere dip basık, ne bileyim KT'li bir araba değil. Benim hoşuma giden de bu. Onlar da güzel duruyor tabii ki de. Ama ben biraz bu arabada orijinalciyim de. Olayın mevzusu bu. Hoşuma giden tarafı bu. Bu şekilde. Ben mesela Alsat da yapıyoruz biliyorsun. Yine hep F10, F30, E90 olsun. BMW grubu çalışıyorum. Çünkü bunun sebebi arabanın koltuğuna oturduğumda o direksiyonda BMW logosunu görmem beni mutlu ediyor. Seviyorum. Arkadan itişli. Gaza bastığım zaman arabanın arkadan ittiği böyle hoşuma gidiyor yani. Olay bu. Tamam, BMW'ciyiz baba ya. Genciz, güzeliz. Arabamız güzel. Böyle. Şimdi jantımız replika değil, orijinal motorsport. Biz bu arabayı orijinal topladık. 5 yıldır bir arkadaşımdaydı. Ondan bana geçti. Sağ olsun. Benden çok onların emeği var. Arabayı orijinal topladığımız için bu arabaya biz motorsportu yakıştırdık. Olay bu. Pilot Sport 4 lastiklerimizi taktık. Jantlarımız bu şekilde. Normalde araba 320. Bu arabanın üstünde M52 B28 kodlu E39'dan geçme bir motor var. Otomatik vites şanzımanlı bir arabadan geçmiş. 100 bindeymiş motoru geçerken. Otomatik vitesten geçtiği için de çok sağlıklı. Antalya'ya gittim geldim. Yaptığım kilometrenin haddi hesabı yok. Yani sürekli biniyorum arabaya. Ha, şu an kış geldi, biraz binemeyiz ama yazın her gün biniyordum arabaya. Her gün. Yakıtı çok güzel özellikle. Stok. Hava filtresi bile yok arabada. Hiçbir şey yok. Gidişi falan da yani güzel. Orijinal stok bir 2.8'e göre gidişi güzel. Kabriyoda olması gereken en önemli yerden başlayacağım. Renk. Bana göre kupon bir arabada renk olacak dayı. Yani başka bir şey değil. Renk. Onun haricinde arabanın kasasının güzel olması lazım. Yani şu gördüğünüz kafa ayarı benim için çok önemli. Arabanın önünün bozuk olmaması lazım. Hiçbir yerinin bozuk olmaması lazım da önünün kesinlikle bozuk olmaması lazım. Onun haricinde renk dedik. Arabanın kafa ayarı dedik. İçinde 18 tuşu, CD43'ü, davul direksiyonu, her şey orijinal. Yani o kokpit böyle dizili olacak. Fabrikadan çıktığı şekilde olması gerekiyor.